Hepinize merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şu dörtlüyü bitirdik. Şimdi gelelim alttakine. Link buttons yazıyor. Link. Evet. Linke buton şekli verme işlemlerinden bahsediyor. Şöyle seçelim. Şimdi CSS kullanarak bir butona, yani bir linke buton şekli verebiliriz. Bakın. Daha önce yaptığımız işlemlerden bir linke aslında bir buton stili verdiğimizi görebiliyorsunuz. Bu neyden oluşur? Bir arka plan rengi, bir yazı rengi. Eğer verirsek bir border radius verirsek daha güzel bir görünüme kavuşur. Bu şekilde yani bir de padding verdik ya, daha bir güzel bir görünüme kavuştuğunu söyleyebiliriz. Yani şuna benziyor. Aslında aynısını yapmaya çalışalım. Mesela burada 15'e 25 piksel cinsinden bir değer verilmiş. Örneğin biz böyle bir şey yapabiliriz. Şöyle yapalım ilk başta. 15'e 25 demiş değil mi? Biz sadece 15 verelim, bakalım nasıl bir görüntü karşımıza çıkacak. Sonra 25'i de ekleriz. Bakın şu şekil bir görüntü geldi karşımıza. Daha çok 25 pikselin ne işe yarayacağını görelim. Evet, 25, bakın. Şu 15 piksel aşağı yukarı tarafı boşluk verirken o 25 piksel sağ ve yani üst sağ ve sol taraflarda boşluk verdi. Şöyle bir yazalım. Yorum satırı oluşturalım. İlk parametre. Bakın ilk iki parametrelik değil mi? Bu padding 4 parametre de alıyor. 3 parametre de alıyor. 2 parametre de alıyor. 1 parametre de alıyor. İlk parametre üst ve alt tarafa boşluk verir. İkinci parametre sağ ve sola boşluk verir. Evet, iki parametreli işlemlerde bu şekilde bir kullanım mevcuttur. Hemen geçelim bunu da. Yani şu şekil işlemi yaptıktan sonra daha ne yapabiliriz bir bakalım. Bakın üzerine gelince şu hafif bir red işlemi gerçekleşiyor. Bakın şu renkteyken şu renge bir geçiş işlemi gerçekleşiyor. Biz de onu da yapmaya çalışalım. Şu rengi alalım. Zaten ezberlemeye bir gerek yok yani. Visited ve link işlemlerini aynı yerde yapmış. Bakın aralarına bir virgül koyarak her ikisine de aynı özellikleri vermiş. Araya bir virgül koyarak A2 nokta link virgül A2 nokta visited deyip özellikleri aktarmış. A2 nokta hover virgül A2 nokta active deyip şu özelliği vermiş. Bu şekil bir kullanım söz konusu.
Biz background'a şu şekil bir renk verelim. Hover özelliğine red diyelim. Bakın, şu şekil işlem yapacağız. Bakın, adam şu şekil yapmış. Yani şunları birleştirmiş. İki tane iki fonksiyon şeklinde oluşturmuş. Yani fonksiyon diyelim de tam fonksiyon uymadı ama olsun. Bu şekil bakın. Başka ne özellik vermişti bir bakalım. Text align center demiş. Mesela yazı ortalama işlemi yapmış. Zaten yazı ortada gibi bir durum söz konusu. Text align demiş. Center özelliğini ortaya koymuş. Kaydettik. Herhangi bir değişiklik olmadı zaten. Ortada zaten. Display inline block demiş. Yani yan yana yerleşebilirler. Bakın, şöyle bir seçim yapalım. Display inline block alalım. Block özelliği var. None var. Display. Bakın, display none diyelim, bakalım ne olacak. Display none özelliğini aktif ettikten sonra hemen şeye baktığımız zaman hiçbiri görünmemeye başladı. Ama şöyle block dediğimiz zaman ne olacak onu da görelim. Şu şekil ikisi ayrı yerlerde hayatlarına devam ediyorlar. Inline block dediğimiz zaman yan yana, yani varsayılan değer herhalde inline block'tur. Bakın, şöyle bir durum söz konusu. Display flex var. Display table var. Bunlar şu an göreceğimiz özellikler değil. Sonra göreceğimiz özellikler olacak. Onu şimdiden söyleyeyim. Inline flex var. Inline block'la inline flex'in benzer bir işlem yaptığını görebiliyorsunuz zaten. Şu şekilde gördüğünüz üzere display block butonların yan yana yerleşmesini sağlarken, pardon, display inline block butonların yan yana yerleşmesini sağlarken display block butonların alt alta yerleşmesini sağlıyor. Yani anlayacağınız display block diyor ki ben tekim yukarıda, benim yanıma kimse gelemez, benden başkası benden sonra gelemez diyor kısaca. Aynı şekilde display inline block ben barışçıl biriyim diyor, tamam mı? Benim yanıma herkes oturabilir diyor. Inline block barışçıl biri. Display none ben yoksam hiç kimse yoktur da. Yani hiç kimse yok. Bu şekilde anladığımızı düşünüyorum. Aa, zaten bunları gördük. Bir sonraki link bookmarks. Bookmarks.
<clears throat> Evet, create bookmarks. Yer imleri oluşturmak için kullanılıyor linkler bu arada. Şimdi aslında şu şekil hızlı bir şekilde çevirelim. Mesela bir web sayfası çok uzunsa diyor. Yani bir web sayfası şöyle, bu kısmı görüyorsunuz değil mi? Bu kısımdan 10 tane, 20 tane var diyelim. Her bir kısımda farklı farklı şeyler anlatılıyor. Direkt mesela burada 5 tane buton olduğunu düşünelim. İkinci butona tıkladığım zaman ikinci kısma gitse. Üçüncü butona tıklasak üçüncü kısma gitse. Daha güzel ve hızlı olmaz mı işlemlerimiz? Örneğin hakkında iletişim diye geçse, hakkında tıklasak ikinci kısma direkt inse. Öyle fare imleciyle aşağı indirmekle uğraşmasak. Bu şekilde bir işlemi yapmamız da söz konusu bir durum. Bunun içinse yapacağımız işlem, dur şunları da bir çevirelim. Bakalım önemli bir şey var mı? Görelim. Yani diyor ki bir yer imi oluşturmak için önce yer imini oluşturun. Yer imini oluşturmak için de bir link oluşturacağız. Yani yer imini oluşturduktan sonra ona bir bağlantı ekleyeceğiz. Onu diyor. Aşağı inelim. Bağlantı tıklandığı zaman yer imine hangi konum verildiyse aşağı ya da yukarı kayacaktır. Bunu söylüyor bize. Şimdi birinci örneğimiz şu. Mesela H2 ID Cedar Chapter 4, yani bölüm 4. Bakalım bölüm müdür? Bölümdür, kısımdır, bahistir diye manaları var. Bookmark, yer işareti, yer imi, sayfa işaretleme kağıdı gibi bir durum söz konusu. Yani sayfayı işaretleyeceğiz. Birçok kısmını işaretleyeceğiz. Hemen işlemlerimize geçelim. Mesela bu butona tıklandığı zaman şu C4 var ya, ID'si C4 olana bizi gönderecektir. Yani hedefimiz şu olacaktır. Anladığınızı düşünüyorum. Şimdi burada da başka bir kullanım mevcut. Ayrıca başka bir sayfadaki yer imine bağlantı da ekleyebilirsiniz. Evet. Örneğin diyelim ki bu sayfalar, dur bir dakika. Zaten onu sonradan anlatacağım. Şuraya bir iletişim yazayım. Başka sayfaya yönlendirmeyecek bizi tabii ki de. Şuraya da yönlendirmeyecek. Şuraya iki tane, bunlar yukarıda kalsın. Aşağısına hemen H3 etiketi oluşturalım. Hakkında olsun. H4 etiketi olmasa H3 olsun. İletişim diyelim. Şimdi bunlar arasına boşluk vermek gerekiyor. Boşluğu şey olarak verebiliriz diye düşünüyorum. Margin tipinde H3 diyelim, tamam mı? Margin bottom diyelim. Çünkü aşağısına boşluk vereceğiz. Bir 1000 piksel verelim. 1000 piksel verdik. Yeniliyorum. Bakın. Aradaki boşluk 1000 piksel cinsinden verilmiş oldu. Bunu BR etiketiyle de yapabilirdiniz. Break etiketi var ya.
İşte biz şimdi ne yapacağız? Hakkında bottom'a verdik ya. Bir de margin top'a da vermek istiyorum çünkü hakkımda orada dursun istemiyorum. Aşağılarda bir yerde olsun ki hatta kalsın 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 kalsın. Bir H3 etiketi daha ekleyebiliriz aslında. Hakkında iletişim, contact değil, başka ne vardı? Servisler. Şöyle bir haritayı da ekleyelim. 4 tane olsun. Haritalar falan filan. Şöyle bakalım kaç. Evet, bitti. Gelecek derste aynı şekilde devam edeceğiz. Hızlıca geçelim diğer videoya.